Tabii e, başkanım herkesin bir yorum var.
Evet.
Geçen de de sormuştum. Ünye turizm şehri mi, kültür şehri mi, sanayi şehri mi, eğitim şehri mi olmalı diye. E, size göre Ünye ne olmalı? Değişen bir şey var mı?
Şimdi evet.
Yani turizm şehri olması yönünde sanki biraz e, yöneldi deniyor işte yapılan sosyal e, alanlarla e, birlikte.
Evet.
Siz bu görüşe katılıyor musunuz?
Şimdi şöyle, e, bir şehri sadece belirli klişelerle e, tanımlayamıyorsunuz. Mesela Bursa'yı ne şehri diyebilirsiniz?
Evet.
Sanayi şehri mi diyebilirsiniz, kültür şehri mi, işte turizm mi falan, ama hepsi var. Şimdi e, sosyolojide şöyle bir şey var kentleşmede. Eğer bir şeyde e, kentin gelişebilmesi için birinci derecede neye bakarlar? Bu klasik bir bakış açısı. Tarım potansiyeline bakıyorlar ilk başta. Nedir? Sanayi kenti olabilmesi, kentin olabilmesi için onun bir doyuranı olması gerekiyor. Bu en klasik anlamında falan. Şimdi Ünye'yi e, bir turizm kenti şeklinde e, şimdi geziyoruz, görüyoruz. Ünye'de e, ciddi anlamda bir üretim potansiyeli ve üretimin çeşitliliği var. Yani az, az da değil. Buradan Amerika'ya bile ihracat yapan şirketler var. E, sektörleri söylemeyeyim şimdi, reklam gibi olmasın. E, burada bunların e, toplu olarak e, birlikte olması gerekiyor. Ünye büyüklüğünde bir kentin sadece bir e, işte sakin şehir gibi sadece turizmden geçinmesi mümkün değil. Çok ciddi bir tarım potansiyelimiz var. İşte fındık var. Onun dışında e, başka e, potansiyelleri var. E, bunların da e, göz ardı edilmemesi gerekiyor ve baktığımız zaman sanki Ünye el yordamıyla büyümüş ve bir turizm kenti ol, olmaktan da epeyce bir uzaklaşmış durumda. Hala belki Karadeniz bölgesinin en turistik görünen e, ilçesi ama e, ciddi bir şekilde de sıkı, e, hızlı bir şekilde de e, hem doğal alanları bozuluyor hem de e, turizm görüntüsünü oluşturacak şeylerden uzaklaşıyoruz. E, şimdi turizmi şu derseniz mesela bir Asarkaya mesire alanının e, düzenlenmesi, bir Çakırtepe'nin oradaki e, şeyi gastronomiyle ilgili işte ufak tefek şeyler, bunları söylerseniz veyahut da işte e, ne bileyim bir yaz turizmiyle ilgili e, işte beş yıldızlı otelin olması veyahut da kongre turizminin e, birazcık gelişmiş olması, çünkü orada e, ciddi kongrelerin de yapıldığına tanık olduk. E, O anlamda bunlar tabii bir e, turizm şehri anlamında çok cılız şeyler bence. Yani yapılması gereken burada buranın turizminin geliştirilebilmesi için önce bu Akkuş Niksar iç, iç bağlantının <coughs> ciddi şekilde bitirilmesi lazım. E, tarım potansiyeli, işte fındığın durumu ortada. E, sanayi kenti dersek, sanayi kenti, organize sanayi bölgesi çok e, çok geç kalmış bir şey. Sanayi kenti nasıl diyebileceğiz? Bunların hepsinin geliştirilmeye ihtiyacı olduğu bir şehir olarak tanımlamamız daha uygun olur.